Başhekimimize teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bugünkü toplantıda dekanımız Hafız Hoca'ya ve sonra dekanımız, rektörümüz
Ekibe genel cerrahi geliştirdikleri için de teşekkür ederiz. Sen başarılı olmasını, güzel bilgilerle donanımlarını e, e,
Büyük kesilerden e, işler istemiyorlar. Biz e, ihtisasa başladığımız zamanlarda e, tıp hızla ilerlemekte. E, cerrahi aslında baktığımızda son yıllarda e, belki son yirmi yıla kadar biraz e, yavaş gelişmesine karşın son yirmi yılda inanılmaz bir e, atılım e, gösterdi. Ve e, özellikle e, minimal invazif e, işlemler, e, endoskopik işlemler e, son derece önem kazandı. Tabii ki e, hastalar da haklı olarak e, büyük kesilerden e, işler istemiyorlar. Ama e, şimdi her alanda e, daha e, minimal e, invazif, endoskopik, e, laparoskopik işlemlerle e, her türlü ameliyat son derece başarılı olarak yapılmakta. Kliniğimizde de gerçekten genel cerrahi kliniği e, bizim e, çok iyi hatırı sayılan e, kliniklerimizden birisi. Pek çok e, güzel e, işler, güzel ameliyatlar yapılıyor. Pek çok işleme laparoskopik olarak e, yapıyorlar zaten. E, bundan sonra yani yakın zamanlarda endoskopik e, yöntemlerle bu işler başladı. E, endoskopik e, yapılan işlemler e, gerçekten e, ülkemizde belirli e, sayıda merkezde yapılan bu işlemler e, bizim e, üniversitemizde de hastanemizde de başarılı olarak yapılmakta. Bu sempozyum hem bir eğitim, aynı zamanda da e, etraftaki e, misafir hekimlerin kendi bilgi birikimlerini paylaşmak için e, bize e, katkıda sağladığı e, bir sempozyum olacak.
güzel bir sempozyum olması dileğiyle e, hoş geldiniz.
E S D toplantımız bilimsel verilerle, canlı yayınlarla dolu olup bugünkü katılımcılara inanılmaz bir pratik yardım ve destekli olacağına inanıyorum. İnanıyorum ki bugünkü toplantı bu alanda ilgi çeken, bu alanda çalışan meslektaşlarımıza büyük büyük katkısı olacaktır diye inanıyorum.
Uh, Making the full thick resection has the potential of the seeding, so it's uh, one of the risks. So the, for submucosal tumor,